Unity Editör'de görünen her şeyi nasıl büyütebiliriz veya çok büyükse nasıl küçültebiliriz? Edit, Preferences. Burada bakın aşağılarda Use Scaling var. Ben de otomatik olarak %200 seçili. Monitörün boyutuna göre öyle seçmiş. Sizde %100 olabilir. Otomatik bir seçim olabilir. Küçültmek istiyorsanız daha küçük bir değer, büyütmek istiyorsanız daha büyük bir değer seçebilirsiniz. %225 seçiyorum. Birazcık büyüyecek. Şimdi bakın şu butonlara, metinlere dikkat edin. Tekrar başlattığımızda bu geçerli olacak. Kapatıp tekrar açacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi metinler, butonlar, her şey birazcık daha büyüdü. Bu şekilde görünümü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.